Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte rekabet çöküyoruz. Beyler hoş geldiniz öncelikle.
Doğru.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, sonunda şöyle güzel bir ekip kurduk ve bugün inşallah kazanırız. Bir önceki Overwatch videomuz güzel izlendi. Böyle devam etmesini diliyorum. Hadi bakalım. Beyler long yapalım mı?
Yapalım kanka.
Tamamdır.
Olur.
Bu arada arkadaşlar HyperX Cloud 2 kulaklığını aldım. Artık bunun mikrofonundan ses gelecek. Artık Render'la falan telefondaki ses kaydıyla uğraşmıyoruz. Böyle tak OBS kayda başladım. Artık bundan sonra böyle ses kayması da olmayacak.
Geldim.
Tamamdır. Oo, gal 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 abi gal gal.
Girin abi long'a.
Aldım eşyak.
Hop.
Ama keşke... Heh, şurada yukarıda yukarıda. Oha.
Yukarısı neresi site?
Site'da da şey o şey alabilecek misin Relover'ı? Relover çok sıkıntılı beyler.
Lan.
Böyle vereceğiz gibi. Neyse. Ah be. Aha. Hadi lan.
Helal.
Hadi be.
Ah be.
Aga be.
Mermi kanki mermi bitmesi alıyorum bu arada. Mermi bitmesi alıyorum.
Olsun. Sıkıntı yok.
Tamam bir iko kalalım abi. İko olalım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir CSGO videosu gelmiyordu. En son işte Overwatch'tan atmıştık. Overwatch'ta gelecek. Bu arada Nova 2 olduk. İnşallah Nova 3 oluruz. Bu ümidim o şekilde. Hedefimiz keleş. Bakalım artık neler olacaksa. Ya şu Silver'dan kurtulduk yani. Artık Nova'dayız. Önceki hesapta Silver'ım beyler. Valla abi be. Oha amına koyayım adam ne yaptı ya?
Oo.
Adam sikti belamızı.
Dön abi dön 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 dön.
Abi Glo'nun anası.
Ben Blue'dayım.
Hadi be! Lan 89 vurdum ya.
Amını sikeyim.
Abi adama 89 vurdum ya.
Nice try aga.
<clears throat> Sıkıntı yok.
Çekelim mi? Çekelim ya.
Çek çek.
Çekelim ya.
Çekelim çekelim.
Keleş abi keleş. Beyler mikrobi yapalım mı?
Kanka, bence direkt lower'dan yapalım.
Yanlış silah çektim ama.
Lower.
MP7 var zaten. Morda.
Tamam lower yapalım o zaman. Attım smoke.
Tamamdır.
Vallahi beyler 2-0'lık mağlubiyetle başladık ama neyse. Adam geldi. Abi ya.
Abi.
Abi 70 vurdum o.
Dur flash açacağım.
AWP var, girme.
Nerede var?
AWP düştü. AWP düştü. Attım flash.
Gir gir gir.
Bekle bekle bekle.
Aldım aldım.
Nice.
Ama canım azaldı.
Gel abi boş site.
Attım flash'ı da.
Aldım AP'yi.
Arabadayım ben.
Tamam. Bir de açılıyor.
Hadi be.
Kapı arkası var.
Abi şu.
Tamam gösterme gösterme.
Kapı var. Half HP.
Ha şey güçlü.
Bir tane daha var.
Pencere de geliyor. Pencere.
Var mı?
Yandım ya, yandım yandım yandım. Çıkamadım.
Kanka kapıda.
Gitti bomba.
Bize bize bize.
Kaç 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 abi.
Kaç kaç kanka kaç.
Kaç.
Helal olsun. Güzel. Oraya girmeyelim, ölürsün.
Yok yok.
Abi yırttım.
<coughs> Long kaçıyorum ben.
Ben yine keleş aldım. Tamamdır. Long'dan devam edelim. Aslında B'ye yakınız ama. Burak alacağım mı AWP'yi?
Yarı yarıya.
Size attım ben.
Tamam dur, al benim keleş o zaman. Gel long gidelim ya, tamam. Fark etmez. Dağılalım bir yere gel. <laughs> Belki long açarım AWP ile. Oo.
Aa, çok tutuyor.
Dur dur dur. Ben Kliber'e kalacağım. Adam gelsin alayım ben buradan.
Yok mu adam?
Çünkü gelir muhtemelen.
Ben düşür sonra girelim.
Short geldi.
Uçlamazsa da.
Helal. Şuradan biri gelse var ya, alayım buradan ya.
Sen nesin be?
Yok.
Mid var mı kanka?
Yok.
Valla şu an mid yok beyler. Şey, haritadan bakıyorum ama aynen. Aldım.
Girelim mi?
Arkadaşlar bu arada AWP ile bayağı bir geliştirdim kendimi. Yani Burak bile sen aslında global olman lazım diyor.
B boş, B boş.
Yalan değil. <laughs> Burak diyor yani sen aslında globalsin diyor da işte. <laughs>
İki tane A var.
Dur geldim geldim.
Aga B boş, B dönülü buradan.
Çok iyi, tamam.
Bir tane mid var.
Ah be, alamadım. City var beyler. Elevator'a kaçmış olabilir.
Öldü öldü. Öldü öldü.
City boş, City boş.
Boş mu? Kur bomba ya. Kur kur. Aynen. Kuruncu kur abi sen.
Kuruyorum. Pite kuruyorum. Short'u tutsana.
Şu ben short bende.
Last B, last B.
Tamam.
Tünelde.
Tamam. Şey Rakan canın az ya, gel gel A'ya gel.
Long kapısı bende.
İnşallah short'tan gelir alayım ben ya.
Yapamıyorum.
Gelmeyecek bence ya.
Sevecek ya, sevecek aynen. Bakayım mid de olabilir mi? Yok, kaçtı o, kaçtı.
Bunlar Rus da inşallah sıkıntı çıkarmaz.
Bu arada arkadaşlar videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Oo. Müzik fikrine bak be.
<laughs> Şu an yok.
Ben B'ye bakıyorum tünelde.
Şuraya smoke atayım.
Pite bakalım.
Çok güzel.
Helal be.
Short öldü.
Ben pite atlıyorum.
Beyler bize bir ego alsak iyi olur da. <laughs> O
B temiz,
Mid var.
araba araba.
gel gel gel.
Abi kar var, kar, kar.
Yaktım onu, yaktım.
B'ye gel, B'ye gel.
Çıkamaz o şimdi, bekle.
Dön be. Ne güzel gidiyordum ya.
Şu çıksak alsak ya, dur.
Gözüküyor.
Dur flash atacağım.
Bende yanıcı var bir dakika.
Yak tamam. Yangı yangı.
Aa.
Aga be.
Abi.
Neyse.
Aldım aldım.
Biri B'de.
Tek kişi var.
Helal.
Tamam.
Koş
B'de o da.
Abi gel gel.
koş koş koş.
Koş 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 koş.
Bitti adam. AWP'si var, dikkat.
Ah tamam yırttım.
Kur kanka.
Turuncu gel abi gel gel.
Aa, bomba bendeymiş ama.
Aynen bomba kanka hiç şey yapma. Kur, kur bombayı.
Flash attım. Short bakalım.
Site'de kalacağım ben. Site'de kalacağım. Göstermeyeceğim çünkü AWP'si var.
Tamam. Tamam. Ben de şuradan keseyim.
Tamam.
Yalnız mid gelirse biraz sıkıntılıyım.
Geldi City alt.
Abi! 22 vurdum.
Çek çek 9'u kanka.
Zamana. Adam iyi vuruyor çünkü. İyi kullanıyor revolver'ı. Aldın aldın. Çıkıyorsa aldın.
Which.
Helal.
Helal.
AWP sende var tamam.
Aa var var.
Boom.
Ay.
Öldün ki.
Hadi be.
Tamam.
Ulan son anda.
Öldük ama. Neyse para var.
Drop atarım.
Bombayı alın, ben B'ye giriyorum yine.
Tamam.
Ya kime çek.
Kanka hiç rushlama bence.
Kanka o zaman siz long girin, ben B'de pusuyum. İki kişi alayım orada.
Tamam. Tamam.
Hani bomba sende kalsa da kurar değil mi?
Tamam. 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 Yo yo yo.
Bu sefer de AWP çekmemişiz ya. Neyse.
Alamazsam bomba düşer.
Arada vardı. Hop.
City var. Şey.
AWP olayı değil ya.
Mid var, A dönüyor.
Bir tane de şey var.
Oo rakipte var abi.
Yeşil onu bana versene ben bir alayım onunla ya.
Bir dakika, bir dakika.
Abi AWP var.
Oo. Lan bir şeye kalktık ama nasıl alacağım ki onu ben?
61 vurdum bitti abi.
AWP alsaydım keşke, ben sizde vardır.
Dur abi birinci. Aldım öldüm.
İyi.
<laughs>
Bomba sende var.
B boşa.
Ve abi bomba düştü ama ya. Keşke bombayı ben almasaydım. Ay.
Site'da mı adam?
Hadi be.
Aa o short'taymış.
Nasıl ölmedi be?
Site.
Şşş.
Last site abi.
Helal.
Helal.
Nice.
1v1 helal.
Çok iyi.
Vallahi kötü de oynuyor gibiyim ama 6'ya 6 yani. 6 kere alıyorum, 6 kere ölüyorum yani.
Lan 3 adam almışım. Cross'um bozuldu.
Keleş alalım yine. Beyler mid to be yapalım mı ya?
Ben aldım abi.
Olabilir.
Olur.
2 AWP.
Long direkt ya direkt.
Aa, ya long'lara çok şey yapamıyoruz ama neyse ben bir şey deneyeceğim.
Tamam.
B yok şu an herhalde. B yok.
Göremedim ben. Bir tane varsa vardır yoksa.
Bir flash ataydınız long'a.
Long geliyor abi. En az iki.
Var mid.
Geçti bir tane.
Lower'a bakıyorsunuz değil mi? Tamam.
One side.
Deneyeyim mi şeyden? Mid'den.
Dene.
Aldım. Oo! <laughs> Güzel.
Yerseniz.
Bir tane daha var ama onu nasıl alacağız?
Abi be. Long geldi.
Yok.
Long mu?
T-Base'den.
Neresi?
Aldım.
Helal.
Nice.
Gel abi.
T-Base mi düştü?
Aynen. Ben de
Yok, burada adam var. Hop.
Double door'daydı.
Kaçırdık.
Gel.
Bomba düştü.
Mid de top.
Aynı anda gidelim bir dakika.
Tamam bekleyin bekleyin.
Adam AWP.
Yeşil şeyden kaygan dolanacak.
Aynen.
Mor gir abi sen. Ben hemen girelim şimdi.
Mor soldan girse geldi.
Geldi geldi.
Helal.
Nice. AWP'si var onun. Tamam.
Uppe puppe bum. Uppe puppe pe. <laughs> Abi güzel ya.
Heh.
Bu arkadaşlar ben müzik kickimi geliştirmiyorum, hep aynı. Çünkü sevdiğim için. Yani. Bir ben ego olamadım lan. Şaka gibi. <laughs> Bir almamız lazım.
<laughs>
Beyler arkadaşlar inşallah bu videoda Nova 3 oluruz, kazanırsak veya beraber bir...
O abi ne yaptı adam?
<gasps> AB dur dur. AWP tamam, şey Burak sen al abi onu.
<coughs>
Yok yok, ben almıyorum.
Almayacağım mı? Neyse aldın sen, tamam gel.
Bir saniye bir saniye.
Attım sana, attım sana.
Lower geliyor adam.
Yeşil deneyecek abi ya.
Aynen. Başka şansımız yok ki.
Pik temiz mi? Temiz dur. Ulan şu smoke'un sönmesini bekleyeyim. Şey var. Lan çift scope açmayacaktım ya. Heh, neyse aldım.
30 helal. Onu nasıl vuramadım ben ya?
Geldi.
Molotov'la yakayım şeyi. Şu, şorku bekle. Sen gitme abi şorka. Bekle. Beyler zaman oynayın, ego alayım be. <laughs>
<laughs>
Vallahi egom yok.
Hop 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 hop.
Ah be. Nice.
Kanka adam pushladı birazcık.
Kanka tahmin sık direkt, görmeden sık yani.
Oo.
Arka.
Bir tane daha var. Short short arkan geldi.
Ya abi ya. Sonradan göster.
Xbox üstündeydi. Güzel.
Teki B'de kanka.
Abi şurada bir adam var.
Flash'ım var istersen.
Helal.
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 Yak yak City'yi yak ya da short'u.
Yok ki. Dur.
Şey Molotov yok.
Bir mermi var, değiştir onu.
Şeyde Teş 9'u da değişti. <coughs>
Bak abi şeyden.
Sesi duyuyorum.
Aynen. Şşş.
Bak kanka kurtaracak.
Bak şimdi bak bak görünüyor. Helal.
Helal.
AWP atabilecek var mı ya?
Tim neredesin?
Atarım. Tamam sen at.
Kaç AWP'miz var?
Dur bende daha çok para var.
Ne atacaktım?
2 var. 3 var. Al kanka. Sen AWP. Abi.
Kanka çok güzel pingim var.
<laughs> Evet.
<laughs>
Eko yapıyoruz.
Ses böyle bir yavaşlıyor geliyor.
Şey gitti sanırsam.
Helal.
Hoppa.
O flash'tan
MS'in düştü ama.
Hop.
asist aldım.
Bir tane daha var.
Bekle şifre kurucu flash atacağım.
Pink var.
Helal.
Hoppa.
Tamam.
Helal be. Aa yok sanırım.
Hop. Bir tane daha var. Bir tane daha.
Oo.
Hiç düşünmemiştim bir tane daha olur.
Bir saniye.
Solda olabilir mi? Helal.
Çok iyisin.
Arka geliyor bir tane.
Kar var.
Tüm mermiler kafasına gitti abi.
Body de ne?
Yok abi bu ne ya?
İyi.
Arka arka devam et sen devam et.
Öyle yapacağım.
Short dönüyor herhalde. Aynen.
Short dönüyor galiba.
Aynen short dönecek.
Long da gelebilir ha.
Helal.
Nice.
Ben Pink'ten oynayamadım ya.
<laughs>
AWP'de gitti.
Long deneyelim yine abiler.
Tamamdır. Flash alamazsın.
Atın bana flash'ı ben gidiyorum.
Allah.
Hop.
Hiçbir şey çekmedim.
Helal be.
Helal. Yok şu an.
Bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
Da olabilir mi? Hop.
Nerede?
Anan site'da bir elevator.
Oo. Dur flash. Aa gördüm. Helal. Abi ego alayım iyiydi ya.
Kanka önüme geçme.
Tamam. Çok iyi.
Elevator.
<laughs> Helal.
Helal.
Helal be.
Short sanırsam.
Aga be.
Onu ben alayım.
Arkada. Long'da long'da.
Ben çıkmam aga.
Tamam bana bırak istersen. 3'e. Aha gördüm.
Bomba orada. Helal.
Nice.
Abi fena oynamıyoruz ama bir egomuz yok ya. <laughs>
Hala mı? <laughs> Sana bir ego tamam.
Ya şu egoyu bir... Mid'den deneyeyim mi?
Bombayı
Deneyeceğim. Mid'den deneyeceğim.
Tonel.
Yok son el değil.
Hatta
o ay
Son elde.
İki el daha var.
pardon pardon.
İşte bunun matematikte bu kadar.
<laughs> 1B. 2B. Denemeyeceğim. Hiç denemeyeceğim. Long'dan devam abi. Attım flash'ı.
Çağırma adam.
Helal.
Helal.
Bir tane de City var.
Oğlum ne yaptınız siz ya?
Devam.
Bir bana bırakın ya. <laughs> Beyler vallahi benim bir gölge 5 olsa bile oynarlar vallahi ama.
İş.
B vardı kanka bir tane. Short'ta adam.
Kesin, kesin B'dir ya.
Short short.
Adam kill almak için neler diyor ama.
Çizdim bir tane.
Abi ya vallahi çok boktan oynuyorum arkadaşlar ya.
Çiz abi. Çiz çiz.
Bıç yapalım mı bıç?
Helal.
Uf.
Evet.
Benim ping arada
Beyler son el değil mi? Aynen şimdi son el. Ben oka çekeceğim.
Herkesin oto çekmesi yok mu aga?
Aynen son el. Aynen. Attım buraya bir tane de yine.
garibanım. Çek çek. Aa, bir turuncu çek ben.
Hepiniz çekmeyiniz çok. 1, 2, 3 tane
Var burada.
Kanka yerde var oto.
aynen.
Yerde oto var.
Turuncu çek sen. Turuncu çek.
Yardım var. <laughs> Tamam.
Ben de AWP'yim hadi.
Amını sikeyim, bu nasıl takım?
<laughs>
Beyler beygan yok galiba.
Yok be.
1 B.
Bu yüzden biz aynı. Ulan
Kapıdan sıkıyorsa.
Ulan otoyu kullanamayan bir benim herhalde.
ekmeğimiz taş sorun.
Bir tane mid var ya. Mermi harcamayın.
Long.
Short.
Gelsin gelsin.
İki tane B şey mid var.
Kiraya.
Kanka bir tane hemen karda var. Bilmiyorum.
Kar mı?
Nasıl çaldın ama ya? Nasıl çaldın ya?
Bayağı bir çok.
Vallahi beyler. Ha.
ES attım ölmedi. 95 girmiş.
Nerede şey double orada. Helal.
Öyle.
Gece.
Bomba kuraydım iyiydi.
Bak sonunculuğa düştüm be. <laughs>
Cross'u ayarladım çünkü.
AKG böyle oynarsam arkadaşlar videonun başlığı ben oynamam siz oynayın diye koyacağım valla. <laughs> Valla.
Ah be, geçtim iyi.
Bak TG iken ego alamadık arkadaşlar. Bu ilk. İlk defa yani. TG iken ego alamadık. Neyse bari şurada bir ego alırsak.
Hoş long.
Bak bak bak. Oo.
Oo.
Uy.
Ha iyi oldu. Bırak bırak iyi oldu.
Kavga çıktı.
İyi oldu. Adam çıksın. Adam sürekli revolver kullanıyor kardeşim.
İç savaş bu.
Anan 55 vurdum.
Aldım. Şu ikisini bana bırakın rica edeceğim.
Tamam.
Heh, egomu aldım.
Aha.
Burak da aşağıdan yazıyor ki ego aldırmayın diye. <laughs>
<laughs>
Tabii işin şakası arkadaşlar hani şey değil. Ha, beyler beni bir short bulsasanıza be.
Tamam. <clears throat> Gel.
Bir rush yapak ya. Biri midden indirsin botu.
Aynen.
Ben long rush.
Oo.
Ananın amı.
Kanka kenarda şey gösterin de oradan çıkabilirim. Evet, bot zaten düşer her türlü de.
Oo.
Beyler ha.
Eleman oynuyor.
Az bir saniye.
Helal be.
Bu bir.
Mid var bir tane.
Adamlar oyunu bırakmış.
Sonuncusu mid gelsin.
Adamların birincisi çıktı bu arada.
Hele.
Oto çekmemiz yok mu diyecektim.
Evet, güzel.
Para yok ama.
Aynen. İyi bakın ATG en azından şey. Arkadaşlar bu arada asistim de yok. O da bir şey yani. Dikkatinizi cımbızla çekmenizi isterim yani.
Bir Zeus alamıyorum.
Geliyorlar. Long'da aldım.
Helal.
Aga ben ne anladım bu oyundan?
Mid var.
Ben alayım onu. Neyse sen alsın.
Hop.
Helal.
Hele.
Bırakmam.
Evet arkadaşlar bir rekabetçinin videosunun daha sonuna geldik. Umarım rütbe atlarım abi çünkü iki maç kaldım. Belki burada da alabilme şansım vardı. Bakın seviye atlayacağım.
Kim atmadı?
Dur.
35 attı da.
35'e kadar attı bakalım. Hadi bakalım. Hadi abi. Hadi.
Atmadı atmadı.
Ben akabilir.
Atmadı. Atmadı.
Ah be. Ulan. Neyse. Neyse beyler teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ne demek?
Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.
Ne demek reis?
Hoşça kalın.